sekiz x eşittir pi olmak üzere kök iki çarpı kök içinde bir eksi sinüs üç x bölü sinüs x ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Bu sorunun çözümünde şuradan faydalanabiliriz. sekiz x pi olduğuna göre dört x pi bölü ikidir. Şuradaki şu üç x'i dört x eksi x olarak düşünecek olursak üç x aslında dört x ile pi bölü iki eşit olduğu için pi bölü iki eksi x'tir. Şimdi sinüs üç x'i burada yazalım. Sinüs üç x, üç x dediğimiz şey pi bölü iki eksi x. Sinüs pi bölü iki eksi x, bu da kime eşit oluyor? Kosinüs x'e. Sorunun son hali şuna dönüştü arkadaşlar. Kök iki çarpı kök içerisinde bir eksi sinüs üç x aslında kosinüs x'e eşit olmuştu. Kosinüs x de yarım açı formüllerinden şöyle yazabiliriz kosinüs x'i. iki tane kos kare x bölü iki, iki tane kos kare x bölü iki eksi bir olarak yazabileceğimiz gibi ya da bir eksi iki tane sin kare x bölü iki olarak yazabiliriz. Burada bu bizim işimize geliyor. Şu biri yok etmek için şuradaki biri. Onu yazalım. bir eksi iki tane sin kare x bölü iki şeklinde yazdık. Paydamızda da sinüs x'i de yarım açıdan açalım. iki tane sinüs x bölü iki çarpı kosinüs x bölü iki olarak şu sinüs x'i yazabiliriz. Şimdi düzenlediğimiz zaman kök iki, birler birbirini götürecek şurada. Eksi ile eksi artı olacak. Kök içerisinde iki tane sin kare x bölü iki şeklinde yazdık. Aşağıda da yine iki tane sinüs x bölü iki çarpı kosinüs x bölü iki var. Kök iki ile kök iki ikiyi getirecek. Kökten çıkarttığımız zaman mutlak değer sinüs x bölü iki kadar olacak. Evet, sinüs x bölü iki olarak alabiliriz onu da. Aşağıda da iki tane sinüs x bölü iki çarpı kosinüs x bölü iki var. iki sinüs x bölü ikiler de birbirini götürünce bir bölü kosinüs x bölü ikiye eşit olur. Bu da sekant x bölü ikiye eşittir. Yani cevabımız Ceyhan diyebiliriz sevgili arkadaşlar.